Bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapı kapışması yapacağız. Arkadaşlar e, az önceki videoda ben yanlışlıkla kaydı durdurdum. Oli bu yüzden yarım saattir beni kovalıyor. Yapma yapma yeter, yapma yapma. Evet arkadaşlar, öyle.
Arkadaşlar ödümü alıyorum. <laughs>
Öyle arkadaşlar, bu yüzden yarım saattir ölüp ölüp duruyorum. İmdat. Hmm, o videoyu yükleyeceğiz. Arkadaşlar biraz kasmalar olabilir. Ben de gördüm. Ben onu bir ayarlayacağım. Kasma hiç olmadan yapacağım ben bir onu. <laughs> Ya yeter.
Evet arkadaşlar, doğru.
Uli yeter.
Tamam hadi başlat artık şu oyunu. Ya Doruk, C T L senin yüzünden yanlışlıkla C T L'ye bastım. Ve enter'e tıkladım ve senin yüzünden seni öldürdüm.
<laughs> Evet, ne yapalım? İkinci tur şu an. Ne yapacağız?
Ne yapabiliriz?
Hmm, sen seç.
Bilmiyorum. Yaşa.
Ne?
Yaşa.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ben kayısını kırdı.
Ne yapacağız?
Bilmem.
Ee, ben biliyorum galiba.
Ne?
Ee, ne olabilir? D S C Bro logosu yapacağız.
Hayır.
Evet, yapacağız.
Yapmam.
D S C Bro logosu yapacağız.
Yapmam.
M D B Kral logosu yapacağız.
Yapmam. Yapamam. Logo olmasın, ev gibi bir şey. Market yapalım.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar inek yapalım.
A V M zor. Ya niye inek yapıyoruz ya? Burada yoksa bir gönderme mi var?
Hayır, şundan aklıma geldi. Bu çocuğu gördüm ve bundan aklıma geldi.
İşte gönderme mi var dedim ya.
Bekle, getiriyorum şu çocuğu şimdi. Gel lan. Dom. Gel lan buraya. Kanka bak neyden aklıma geldi. Göllüm gel, uç, uçmayı öğretiyorum sana şu an. Göllüm. Göllüm. Göllüm ölmedin.
Evet, başlayacak mıyız artık?
Aa, göllüm ölmemiş.
Yoksa benim sinirlerim atacak yoksa.
O ne?
Benim sinirlerim atacak mı? Benim sinirlerim atacak artık seç bir şey.
İnek.
Tek olmaz.
Ya işte şu. Bundan esinlenerek.
Technoblade yapalım.
O çok zor.
Neyse o domuz yapıyor, taç bırakıyor.
Aa. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Diye. Tamam, ee, barışalım, barışalım, barışalım. Barışalım. Aa bak burada inek var. Aa artık yok.
Gidiyorum.
Pardon, pardon, barışalım, barışalım. Ben de mesela domuzları çok seviyorum. Bir domuz öldürürsen. Alırım.
Öyle mi?
Evet. Technoblade'i sevdiğim için.
Ben de Technoblade'i çok seviyorum.
Burada inek var.
Ama öyle bir gelsene.
Efendim?
Yanıma gelsene be.
Ne? Aa domuz.
Arkadaşlar Tekno Technoblade'in anısına bir Technoblade yapacağız.
Ayıptır.
Ama e... <laughs> evet hadi Technoblade'in anısına Technoblade yapıyoruz hadi.
Aa inek.
Arkadaşlar bu arada Technoblade için bir bağış toplanıyor. Hala toplanıyor mu bilmiyorum ama o bağışa destek olmak ister.
İş gitti ki. Öldü, öldü o da.
Hala devam ediyor.
Niye?
Ben ne bileyim. Hala devam ediyorsa bağış yapın.
Ee, çok fazla isteyebilirler bunu için.
Vallahi bir tane YouTuber'da gördüm, bilmiyorum.
Evet, hadi başlıyor muyuz?
Evet. Bekle. İstediğin her şeyi al. Başlayalım.
Ee, ben sonradan alayım. Not even close baby, Technoblade never die.
Tamam. üç, iki, bir, başla. Technoblade never dies.
Şöyle şuradan. Domuzlar? Heh, tamam.
Arkadaşlar.
Nerede bu?
Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bir domuz yapıp o domuzun üstüne taş ekleyeceğiz. Yoksa Technoblade'i yapmak çok uzun sürer.
Tabii.
Ama Technoblade ama isterseniz arkadaşlar bir gün Technoblade'in anısına Technoblade'i full yapabiliriz.
Yaparız.
Connect you our night.
Telif.
Aa telif doğru. Aa telif atmayın. Şarkının daha yazarını bilmiyorum. <laughs> Ram bam ram bam.
Bir ayak için bu kadar diyorum Technoblade.
Abi benim domuzdan çıktı benimki ya. Benimki tepsiye benzedi.
O nasıl oluyor? Benimkinin ayağı çok tombik oldu, o yüzden bir tık küçülttüm. Biliyorsun ya.
<laughs>
Arkadaşlar başka insanlar başkalarıyla da istiyorsanız, turnuva gibi olmasını istiyorsanız beğenin.
Abone olun.
Like atın.
Katıl tuşu yok da. Daha katıl tuşunu yapmadık.
Da yapalım.
Hemen. Oğlum benim benimkinin vücudu biraz şey oldu. Çok geniş oldu.
Olur mu demek istedim.
Ama baya baya geniş yapmışım lan.
Domuzu ayrıntısı ayrıntısı bacak yapıyorum. Çok güzel bir ayrıntı var. Bunu kaçırırsan direkt puan kırarım.
Tac mı?
Gerçi zaten taç olmazsa tek domuz olur yani. Normal domuz. Domuz.
Hangi ayrıntı?
Arkadaşlar ee, ee, Türk Müslüman arkadaşlar söylüyorum. Domuz eti yemek.
Ulan geçenlerde bir domuz yememişim.
Şakasını bile yapma. Ben buraya bir texture pack ekleyeceğim. Mükemmel olacak. Hile texture pack'i ya da data pack de ekleyebilirim.
Arkadaşlar ben hi Arkadaşlar Mert'i ben bir gün trolleyeceğim.
İşte.
Haberi yok.
Neyle trolleyeceğim? Ben makro troll çektim. Yüklenmedi.
Kendisi bir gün öyle bir trolle maruz kalacak ki. Yeter artık sal beni diyecek.
Ben senden zaten her zaman önce uyanmıyorum.
Onun için birisiyle anlaşmayacağım bile. Tek başıma yapacağım.
Önce anlaş. Başına zor olur. Tabii beni trolleyemezsin. Ben direkt anlarım.
Öyle mi dersin?
Makro troll yapamazsın. Artık hepimizde makro var. Tabii kullanmıyoruz. Kullanıyoruz ara sıra.
Arkadaşlar bazı insanlar cidden makro oluyor. Çok sinir oluyorum.
Birisi açanlı olur.
Sakın makro kullanmayın. Makro çok kötü bir şeydir.
Biz eğlencesine kullanıyoruz. Sakın siz kullanmayın.
Bizi He, biz insanları trollemek için. Kanka domuzun kuyruğu olur değil mi?
Yok olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur. Domuzun kuyruğu.
Olmaz yok, sakın yapma.
Oğlum domuzun kuyruğu olur.
Direkt eksi puan ha. Olmaz bak.
Oğlum olur bak.
Yok sakın yapma. Kuyruk yaparsan eksi yersin ha.
Ama kuyruğu olur oğlum domuzun.
Olmaz.
Olur.
Ben de niye mi Technoblade'i bildim?
Ya no Minecraft'ta domuzun kuyruğu olmadığı için. Arkadaşlar yemin ediyorum. Aa ben sayacı başlatmayı unuttum.
Oo, süresiz yapıyormuşuz.
Efendim. Yiyeceğim. altı dakikaya altı dakikaya çektim.
Diyeceğim.
altı dakikaya çektim. altı dakika sonra bitiyor. Herkes bırakıyor.
Ben zaten gövdesi falan.
Çünkü üç dakika geçti bile. Oğlum time set day çeksene.
Ee, ben burayı yapamamışım ama hemen yapılır.
Kafasını biraz büyütmek mi lazım ya? Domuzun ağzı gözü nasıldı? Şöyleydi hatırlıyorsam. Şimdi şuraya şöyleydi galiba. Bir şeye benzedi. Şu an arkadaşlar bir şeye benzedi mi yazın yorumlara. Hiçbir şeye benzemedi ama şu an. Ay benimki çok kötü oluyor.
Nasıl yapıyorsun? <laughs> Kötü domuz bir domuzu nasıl kötü yapabilirsin?
Abi iğrenç yaptım şu an. Herkes domuzları çok güzel yapar. Ben iğrenç yaparım.
Domuzu kötü yapmak zor bir şeydir.
Ama ben çok kolay bir şekilde yaptım. O nasıl oluyor Meto? Bu da benim süper bir gücüm mü?
Domuzu nasıl kötü nasıl yapabilirsin?
Bu da benim süper gücüm mü?
Domuz yani.
Sağa sola dökmeden.
Yiyoruz işte bir şekilde. Arkadaşlar okulu özleyenler like atsın.
İzleyenler
Okulu özleyenler like atsın.
özledin mi?
Çok az. Rüyamda okulu görüyorum o kadar.
Ya çok azmış ya.
Çok az.
Beni görmek istiyorsundur. Ben daha kafasını <laughs> yapamadım biliyor musun?
Ben yaptım.
Gö gövdedeyim.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama yemek yemem gerek. Video arasında yemek yiyorum. Videoda yemek yeri.
Boynu iğrenç olacak. Boynu iğrenç olacak. Ona kesin bir eksi veririz. Sen boyun yaptın mı?
Neyine?
Boyun, boyun. Boynunu yaptın mı hayvancağızın?
Boyun mu?
Boyun olur yani.
<laughs> Domuzun boyunu mu olur?
Gün Technoblade kuyruğun iğrenç olacak.
Ya Technoblade'in hani kuyruğu yoktu?
Aa dur, şaka yaptım. Şakadan da anlamıyorum. İnandım. <laughs>
Hocam bir kere sen yüzde yüz ihtimalle kuyruk yaptın.
Allah'ım.
Çünkü ben biliyorum.
Böyle Technoblade, çok üzgünüm, seni çok kötü yapıyorum.
Arkadaşlar şöyle biliyorsunuz ki e, şey kuyruk, domuzun kuyruğu böyle dönen olur ama biz dönen nasıl yapacağız? Ya çok zor olur.
Tabii yani. Minecraft bu. İğrenç bir yüzü var biliyor musun? Daha kötü bir yüz yapamazsın.
Bana diyorsan doğru, haklısın. Mavi. Aslında arkadaşlar şöyle şunu alsam.
Evet. Tamam. Ondan sonra yüzünü yaptık. Tacı yapacağız.
Ben tacdayım şu an.
Evet, taç. Şöyle geçiyorum. İğrenç bir taç. İğrenç. Daha iğrenç bir taç göremezsin hayatında.
Abi domuzun ağzı olur mu?
Domuzun yüzü de iğrenç. Domuzun ağzı olur tabii ki de.
O zaman ben hemen ağız yapayım.
Ben yaptım yani.
Ve son bir dakika.
Oldu.
Son bir dakika.
Uuu, benimki bitti ki.
Benimki bitmedi.
Benimki bitti de. Bir tane daha kat yapsam. Çok tombul olmayacak. Ne olacak bilmiyorum. Evet, Technoblade never dies. Not even close baby.
Üç.
Technoblade never dies.
Son üç.
Technoblade.
iki, bir. Bitti, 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 bitti.
Bekle bekle. Bekle.
Aa dur. otuz saniye varmış. Yiyorum anneanne.
otuz saniye varmış.
Benimki bitti ki. Benimki bitti.
Hadi son yirmi. Son yirmi. Son bilmem kaç. on, dokuz, sekiz, yedi. Oh, tamam. Bitti. Bakma, bakma benimkine, bakma, bakma.
Ben bakmıyorum.
Niye görünmez oldun kanka?
Geliyorum.
Niye görünmez oldun?
Ölmez olmadım ki oğlum.
Görünmez oldun, elinde süt vardı, uçuyordun.
Ya evde hiç zansız yoktu.
Hatta
Yalancı. Ben arenaya gittim. Evet. Doruk'cum.
evet böylece.
Ee, ben şöyle bakayım.
Seninkinden başlayalım.
Tamam bakalım böyle.
Hmm.
Yüzü üzgün bak. Öldüğü için. Büyük detay.
Aga. Güzel. Bir de benimkine gidelim. Puan sonda vereceğim.
E, puan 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 puan.
Sonda vereceğim. Yine benimkine gidelim burada.
Gidelim. Tam ağzı pembik. Güzel. Gözü bayağı güzel. Saçını sevdim. Ama bak bu ayrıntıyı kaçırdın ya. Bu iki puanı kırarım.
Hangi ayrıntı ya?
İki puanı kırarım. Bak. Şu iki, bunu daha tombik yapacaktım. Gel bir.
Geldim.
Evet.
Geldim.
Şimdi. Burada tırnak olması gerekiyor. Bu büyük bir ayrıntı. Ben yaptım.
Al.
Kahverengi. Ha, buradan bir tane, buradan iki puan kırdım. Sekiz. Kuyruğu minnacık. Kuyruğu bir tane blok ya.
Aa, kuyruğu kim kırdı lan? Kuyruğu kim kırdı?
Ya dur. Ne sallıyorsun ya?
Yemin ediyorum kuyruğu. Ben şöyle, ben kuyruğu böyle yapmıştım.
Tamam. Bu dört blok sayıyor. Kuyruk güzel. Onun dışında her yer güzel. Puanım sekiz.
Ben de şimdi seninkine bir, bir daha bakayım. Şimdi gözler.
Kuyruğu bak kıvrımlı yapmaya çalıştım.
Ben de ilk önce yapmaya çalıştım.
Kuyruğu kıvrımlı yapmaya çalıştım.
Evet. Şimdi bir kere bir, evet geliyor. Bu tırnak güzel. Ağız ve gözden kırıyorum bir tek.
Ama ağız üzgün yani. Üzgün olması gerekiyor. Technoblade sonuçta üzgün.
Evet de daha daha böyle ama üzülmesi çirkin olmuş kanka.
Ha, tamam.
Ve
Tamam.
Puan sekiz.
Aynı.
Hı hı.
Kazandı yorumlara yazsınlar.
Hı hı. Evet arkadaşlar, biz de burada videonun sonuna gelelim.
Evet. Ee, aynen.
İkimiz de pig, piglerimizin yanında duralım.
Kırdım.
Ben şöyle bakayım.
Tamam.
Şöyle. Arkadaşlar hangi Technoblade daha güzel yorumlara yazın.
Şöyle duracağım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.